Pick up the mic and then say. Pick up the mic and then say. Pick up the mic and then say. Pick up the mic and pick up the mic and pick up the mic and come here now, girl.
Merhaba arkadaşlar, Uplay indirimini de Assassin's Creed, e, Assassin's Uplay indirip Assassin's Creed, e, Assassin's Creed'i çalıştıracaktık. Assassin's Creed gibi oyunları çalıştıracaktık. Bu, bu yüzden arkadaşlar Uplay'i nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Uplay'i gezginlerden indiriyorsunuz. Zaten üstte link var. Yani Uplay'i üstten indiriyorsunuz söylediğim gibi. Bekleyelim arkadaşlar inmesine. Ee, bu inerken arkadaşlar ben de şey yapayım. İdmanda bir sorun yaşıyorum arkadaşlar. O sorunu çözdüm. Ee, işte o sorunu şimdi çözdüm. Ona bir düzelteyim arkadaşlar yaşadığım sorunu. Çözümünü buldum yani internetten, hemen düzelteyim. Siz de yaşıyorsanız arkadaşlar iki dakika tanık olursunuz hem. Evet, şurada açalım buradan. Ee, buradan arkadaşlar ben yaşadığım sorun sürekli bana serial sorması. Dosya konumunu aç diyeceğim. Sileceğim onu. Ve halledeceğim olayı. Rendering video. Ee, önceki videoyu da şimdi upload ediyorum. Arkadaşlar. Assassin's Creed kurulumunu. on dakika oldu o video. Bu video da var. Hani toplamda Assassin's Creed kurmak isterseniz bir yirmi dakikanızı alacak. Daha yeni Assassin's Creed yüklüyorsanız eğer. Daha sonradan Uplay varsa on dakikanızı alacak demektir. on dakikanızı almayacak tabi, daha fazla. Ben videoyu durdurdum orada. Bunu English I S F install diyeceğiz. Direkt konuma indirsin bunu. Close diyorsunuz. Ee, işte arkadaşlar yani o gerekiyor, öyle gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar Uplay'i Internet Download Manager'ı ben bir sileyim. İyi daha bir şey kullanmıyorum ki şu an. Bir şey indirdiğim yok. Yani hiçbir şey indirmiyorum şu an. Buradan çıkış derim sana. Seni rahatça silebilirim dostum. Neyse, iki dakikalık açık dursun. Ben bunu sonra da hallederim. Sonra size bu sorunu da anlatacağım. Yaşayanlara da yani yardımcı olacağım elimden geldiğince. Uplay'ı şuraya şöyle atayım. Şimdi yeni bir dosya mı gerekiyor? Abi uğraştırma beni ya. Ee, senin adın neydi?
Joybits. Doodle Good. Ya bu arkadaşlar sürekli geliyor ve ben bunu görmek istemiyorum. Çünkü yani sevmeyeceğim bir tür resim o. İnternetten araştırırsanız üçgen içinde göz diye anlarsınız. Ben anlatamayacağım şimdi. Videomu böyle şeylerle harcamayacağım. Evet, buradan e, bir tane şey bulalım. Program bulayım rastgele ya. Ne var mesela? Okuma listesi, OneDrive. OneDrive'ın konumu yok. E, Doodle Good istemiyorum. V-Games bunun dosya konumu var. Tamam. V-Games'i atalım buraya. O da yani ben düzenli olmasını isterim. Bir tane orada olduğum, bir tane eksik olmasın. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar e, buradan Uplay'i açalım. Uplay'e daha önceden kaydolmalısınız. Ben daha önceden kaydoldum. İşlemleri falan yaptım. Şöyle giriş yapıyorum. Şifrem yanlış, ben de biliyorum. Şuydu galiba. Sanırsam, yanılmıyorsam. Arkadaşlar Uplay'i açıyorsunuz bu şekilde. Bakalım Uplay açıldı mı? Evet, açıldı. Buradan Active Product diyorsunuz ve buradan Serial Key'inize bakıyorsunuz. Yazdıktan sonra Games'e geliyor oyunlarınız. Ben daha önceden Revelation ve Brotherhood'u indirmiştim. Bu iki oyunda gözüküyor. Bu şekilde play diyebiliyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Buraya işte aktivasyon kodunuzu gireceksiniz. Tirelerle birlikte arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. O da yani yapamayan arkadaşlar için göstereyim dedim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hmm, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi yayınlar. Hoşça kalın.